Hoş geldiniz. Herkes burada sanırım. Merhaba.
Merhaba Ersin Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız efendim?
İyiyiz, iyiyim. Ben çok iyiyim.
Güzel. Siz nasılsınız beyefendi? İyi misiniz? Biraz suratınız asık görünüyor.
Süheyla sen terapiste de mi asılıyorsun ya? Estetik doktorunla birlikte olduğun yetmedi, bir de terapiste de mi asılıyorsun?
Ağzını topla. Ağzını topla. Ersin Bey'in karşısında şimdi benim <clears throat> kibarlığımı bozma. İşte görüyorsunuz Ersin Bey, bu hep böyleydi. Bu hep böyleydi. Heh, notunu da aldı zaten bak.
Evet.
Ben nafaka istiyorum. Bu kadın beni donuma kadar soydu. Donuma kadar soydu.
O yüzden mi çıplaksın sen? Oğlum ben de plajdan bağlanmıştır kesin bu dedim. Densiz nerede ne yapacağını bilmeyen densiz dedim. Bu kesin plajda. O yüzden mi çıplaksın sen?
Paraları sen aldığın için, paraları sen aldığın için sen plajdasındır. Evde tek başımayım ben.
O paralar benim hakkımdı canım. Yıllarımı verdim sana be. Ne kariyer yaptım, ne çocuk yaptım, ne bir şey yaptım. İşin gücün bilmem ne, şunun bunun. Benim hakkımdı o paralar.
Peki, bir mola verelim. Bir mola verelim şu an. Bir mola verelim. Tek tek sizi dinlemek istiyorum. Öncelikle beyefendi sizin sıkıntınızı bir dinleyebilir miyiz? Sakin bir şekilde anlatırsanız.
Ev koltuğu yaptı, ev koltuğu.
Bir önce bir nefes alalım. Önce bir nefes alalım. Böyle olmaz. Bu tavırla olmaz. Önce bir nefes alalım, bir sakinleşelim. Sakinleşelim önce. Evet, şimdi ben sizi dinlemek istiyorum.
Ben sakinim Ersin.
Buyurun efendim, buyurun Süheyla Hanım.
O kadın konuşsun.
Peki önce
Ay ben o kadın oldum şimdi, görüyor musunuz?
tam önemli değil Süheyla Hanım, siz bize anlatın hikayeyi baştan.
Bak sen çok fena bir kadınsın.
Siz
Bir de böyle masum masum görünüyorsun oradan. Sen çok fena bir kadınsın. Altınlarımı, paralarımı, her şeyimi aldı bu kadın.
Ben fenayım değil mi?
Şikayetçiyim.
Ben fenayım değil mi? Ay, çok affedersiniz Engin Bey, sinirim bozuldu. Benim değil mi fena? Kim aldattı beni ya?
Evet.
Her hafta sonu bayi toplantısı diye şehir dışına gitmeler. Ben evde yalnız. Ne kucağıma bir çocuk verdin. Ne benimle vakit geçirdin. Gidip gidip beni başka kadınlarla aldattın. Ben miyim fena şimdi?
Her şeyimi biliyorum. Ben aldattım karımı. Ben onu itiraf etti yani. Onu tamam, onda sorun yok. Aldattım ben. Tamam, kabul ediyorum suçumu. Altınlarımı, her şeyimi yaktı bu kadın benim ya. Dımdızlı Ahmet. Böyle affedersiniz ya.
Altın filan yok Engin Bey. Altın filan yok bu arada. Kendini harcadırmaya çalış.
Ersin Bey Süheyla Hanım. Ersin
Ay, Pardon, çok özür dilerim.
Engin kimse hangi bir de bana diyor.
Kim kimse, aa, bunun kafası iyice karıştı Ersin Bey. Neyse, altın falan yok. Hayal görüyor. Yani ben bu seansın parasını biz önceden ödemiştik zaten biliyorsunuz. Bir görsün istedim size. Altından falan bahsediyor. Kayıtlara geçsin, ona göre mahkemeye gideceğiz. Altın falan yok, hayal görüyor.
Hayır, şunu sormak istiyorum ikinize de. Pardon, şunu sormak istiyorum. Siz şu anda beyefendi anladığım kadarıyla aldattığını kabul ediyor. Siz de bu durumla anladığım kadarıyla bu duruma uygun bir reaksiyon göstermeye çalışıyorsunuz şu an anladığım kadarıyla ama asıl anlaşamadığınız konu mal paylaşımı. Kavganız o yüzden mi şu anda?
Bana nafaka ödeyecek ya. Türkiye'de bir, belki dünyada bir. Bana nafaka ödeyecek ya. Beni soydu bu kadın ya. Ben aldatmış olabilirim. Ben suçumu ben aldatmış olabilirim. Benden kaçtı, estetisyeniyle birlikte oldu. Kadın dudağına mudağına her şeyini bir şey yaptırır. Benim paramla neler yapıyor bu kadın?
Onun parası değil.
Anladım.
Ortak hesabımızdaki parayı kullandım, o kadar. Ortak hesap adı.
Anladım.
Altın filan hayal görüyor.
Peki şu anda boşanma sürecine girdiniz mi siz?
Evet. Anlaşmalı boşanma maalesef.
Mahkeme
Nafaka istiyor benden.
ta anlaşmalı boşanmanız için. Anladım.
Ay ben ne yapayım? Yani ben nafaka verecek halim var.
Anladım.
Ben 10 yıldır çalışmadım. Ben evde oturdum. Ortak hesabımızdaki parayı da kullandım.
Hmm.
Çünkü taşınmam gerekiyordu. Aldatılmıştım. Acılar içindeydim.
Ya sen göz
Hı hı.
Bu parayla kendime yeni ev tuttum.
silikon yaptırmak neyle? Sen gözüne niye silikon yaptırıyorsun? Kime yaptırıyorsun? Benim paramla. Bak, sen bak beni zorluyorsun.
Estetiğe girmiyor o. Yapılması gereken bir müdahale. Yağ bezeleri aşırı orada aktive olmuş. Çocuk doğurmadığın için annesizlikten onlara müdahale yapılması gerekiyor. Estetik girmiyor. Öyle dedi doktor.
Hmm. Anladım. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Tek tek bir daha ben dinlemek istiyorum sizi. Çünkü siz ikiniz birbirinizle kavga ettiğiniz sürece ben kesinlikle sağlıklı bir bilgi elde edemiyorum. Notlarımı alıyorum ama kesinlikle size yardımcı olabilecek bir şey elde edemiyorum şu anda. Tek tek dinlemek istiyorum. Tek tek gözlemlemek istiyorum. Beyefendi siz de sakin bir şekilde hikayenizi baştan anlatabilecek misiniz? Dinlemek isteriz biz.
Süheyla şu Ersin Bey'i de aradan çıkartalım.
Hı.
Sen geri dön. O harcadığın paralardan arta kalan paraları da al gel. Biz bir daha aldatmam gerekirse ya da bana nafaka ver. Yani barışalım.
Ne? Barışalım ne ya? Sen şaka mı yapıyorsun? Dalga mı geçiyorsun benimle? Barışalım ne ya? Elimde kayıt var. Beni aldattın oğlum. Boşanıyoruz. Bitti gitti. Senin derdin ben de değilim ha. O aklın olmayan altınlarda kaldı senin.
Bakın altınları diyor.
Altın ortak altınım var diyor ya.
Ortak hesap diyor. Bakın ortak hesap dedi. Altın ortak hesabı yok. Altınları almış. Bir de bana diyor ki ortak hesap. Bu kadın yalancı. Ben nafaka istiyorum. Bu kadından şikayetçiyim. Ben aldattım. En azından kusurumu biliyorum.
Beyefendi yalnız farkında mısınız bilmiyorum ama ben hakim ya da mahkeme, avukat ya da savcı değilim.
Ben yetkili kimi sizi gördüm derdimi size iniyorum.
Anladım, anladım ben size ama bu konuda size yardımcı olacak kişi değilim. Zaten mahkeme süreciniz devam ediyormuş. Bunu orada çözebilirsiniz ancak. Duygusal olarak varsa konuşmak istediğiniz bir sıkıntınız onu konuşalım.
Orada çöz.
Ya da mesela anladığım kadarıyla eşinizle yeniden barışmak da istiyorsunuz bir noktada. İsterseniz ona uygun konuşalım yani.
Dönsün, dönsün, evine dönsün. Paraları alsın evine dönsün.
Anladım. Peki siz eşinize eve...
Para mara yok. Evime de dönmüyorum. Ersin Bey şöyle yapalım. Şimdi bu lafı çok uzattı. Biz Engin'i aradan çıkartalım.
Hmm.
Biz bir aramızda nasıl ilerleriz bir konuşalım. Olur mu? Yani bize seans parası toplam vermiştik zaten.
Psikoloğa da yürüme ya. Ne sen ne bir kadın,
Biz bir iki üç daha konuşabiliriz. Ne?
ne çiğ bir kadın.
Anladım.
Her ünvanı olan, Hipokrat yemini olan herkese yürüyorsun ya.
Peki bir şey soracağım. Pardon beyefendi. Süheyla Hanım, siz kocanızla tekrar barışmak istiyor musunuz?
Ay hayır tabii ki istemiyorum. Ne yapacağım ben o sümsüğü be?
Hmm.
Şuna bak çıplak. Nerede oturuyorsun sen?
Hmm.
Plaj koltuğu mu aldın kendine Allah Allah. Çıplak çıplak orada oturuyor. Ay gösterme! Gösterme! Tipine bak. Zekalı.
Hmm.
Ersin Bey biz bunu çıkartalım aradan kendi aramızda konuşalım. İstemiyorum ben bunu, ne isteyeceğim ya?
Anladım. Anladım.
Adam bile kaldı.
Peki şöyle yapalım o zaman. Şöyle yapalım o zaman. Ben sizi isterseniz
Ben gidiyorum. Ben avukatla görüşüyorum. Ersin Bey ben çıkıyorum. Ben çıkıyorum Ersin Bey. Bu kadınla
peki sonra daha sonra isterseniz bana nasıl ulaşacağınızı biliyorsunuz. Sizinle de ayrı bir görüşme yapabiliriz.
o kadın ben çıkıyorum daha demiyorum. O kadın diyorum sadece. O kadın. O kadın diyorum ona artık.
Anladım. Anladım.
O kadın
Anladım.
diyorum. Altınları bu paraları da istiyorum.
Peki.
Ben gidiyorum.
Dengesiz bir eve dönsün diyor. Bir o kadın diyor.
Hmm.
<laughs> Ersin Bey artık siz karar verin.
Anladım. Yok estağfurullah, ben karar merci ben değilim tabii ki de siz günün sonunda ne isterseniz olacak ama anladığım kadarıyla sizin artık barışmanız zor bu saatten sonra diye düşünüyorum.
Yok. Estetik cerrahı falan da biri yok yani hayatımda. Onu da söyleyeyim, öyle vedalaşalım.
Hmm, anladım. Tamam o zaman ben notlarımı aldım. Bu tartışmalar üzerine biraz ben de kafa yorayım. Önümüzdeki hafta sizinle tek bir seans yaparız. Siz devam etmek istiyorsunuz anladığım kadarıyla. Eşiniz yine gelmek isterse onu da bekleriz tabii ki. Yine gelsin. Başımızın üstünde yeri var.
Bakarım.
Barışmak isterseniz de öyle bir niyetiniz olursa ben tabii ki size her zaman yardımcı olurum. Onun dışında başka bir sorunuz, istediğiniz bir şey var mı?
Yok yok şu an kesinlikle yok. Bir kendime gelmek istiyorum sadece o kadar. Konuşalım sonra.
Anladım, tamam. O zaman haftaya görüşürüz.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun Ersin Bey. Çok teşekkür ederim.
İyi günler.
Sağ olun.